İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih yirmi Haziran iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik ajandasına baktığımızda yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Tüketici Güven Endeksi verisi yakından takip edilecektir. Küresel tarafa baktığımızda sabah saatlerinde Çin Merkez Bankası toplantısı takip edildi. Çin Merkez Bankası gösterge faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Günün geri kalanında A B D'de açıklanacak olan Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve Euro bölgesinde açıklanacak olan öncü tüketici güveni verisi yakından takip edilecektir. Düne çok kısa değinecek olursak da dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gerçekleştirmiş olduğu toplantı ardından politika faiz oranında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Küresel tarafta İngiltere Merkez Bankası gerçekleştirmiş olduğu toplantısı ardından politika faiz oranında herhangi bir değişikliğe gitmediğini açıkladı. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi ve Avrupa borsaları günü düşüş ile tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.